Alo. Tüllü Baba Türbesi görevlisiyle mi görüşüyorum efendim? Heh, görevli beyefendiciğim, sizden bir şey rica edecektim de.
Aa, anne sen iyi misin?
E şimdi sizin görev yaptığınız Tüllü Baba Türbesi'ne her gün evlenmek isteyen bir sürü kız geliyordur. Öyle değil mi beyefendiciğim?
Herhalde geliyordur.
İşte onlara benim adresimi verirseniz çok sevinirim. Benim hazırda evlenmelik bir oğlum var da. A, tabii adresi hemen vereyim.
Sonunu hiç iyi görmüyorum anne, söyleyeyim dedim.
E, Nurtopu Caddesi, Vipzade Salih Ürkek Efendi Sokak, Kozalak Apartmanı, Daire sekiz.
Reyhan, ne oldu böyle sana?
Teşekkür.
Reyhan ne oldu?
Menkıbe teyze! Ben, ben,
Ha?
Ah, ne oldu sana?
Menkıbe teyze! Menkıbe teyze! Hani ben o şişe dibi gözlükleri takıp Mazhar Bey'e gidiyordum ya.
Ee?
<laughs> Yanlışlıkla erkekler hamamına girmişim. <laughs> Zor kurtuldum.
E gene iyi kurtulmuşsun vallahi.
Durun, açmayın. <laughs> Hamamdaki erkekler gelmiş olabilirler.
Yok artık, o kadar uzun boylu değil.
Hayır, aralarında uzun boylular da vardı vallahi.
Merhaba. İyi günler.
İyi günler.
Beni Tüllü Baba'dan gönderdiler.
Bu kadar çabuk mu? E bravo vallahi.
Tüllü Baba'da çalışan bir akrabam sizin oğlunuza uygun bir gelin adayı aradığınızı söyledi de.
Buyurun.
Ne? Olamaz. Hayır. <laughs> Yazıklar olsun Menkıbe Hanım teyze. Ben burada ne güne duruyorum ha?
Reyhan, sakin ol kızım. E bu işler biraz kısmet işidir.
Evet Reyhancığım, seni denedik ama olmadı.
Niye olmuyormuş? Bal gibi de olur. Bal gibi de olur. Ben, ben daha kaç kere denedim ki? Alt tarafı yüz seksen yedi kere denedik.
Müfit sen misin?
Aa, Firdevs sen misin?
Kahvaltılık Reçelini kim yer be?
Allah Allah. Şunlara bak, o da bir şey mi? Hazır koç yumurtası reçeli bile var.
Koç yumurtası mı?
Koç yumurtası.
Ee, Yumurta mı?
Dinliyorum seni.
Mazhar Bey'i en iyi ben mutlu edebilirim bir kere. Mesela onunla evlenmeyerek onu mutlu edebilirim. Bu kız onu yapabilir mi ha? Yapabilir misin?
Tövbe tövbe, çattık.
Senin adın ne?
Neriman.
Ha? Bak gördünüz mü? Neriman'mış ismi. Bir kere onun ismi yedi harften oluşuyor. Benim adım yani Reyhan altı harften oluşuyor. Ee, mesela bana seslenirken bir harf daha az söyleyip daha az yorulacaksınız. Bak gördünüz mü? Sorarım size Menkıbe Hanım teyze. Bunu hiç düşündünüz mü? Ha?
Ay!
Düşün!
Şimdi aklımı kaçıracağım.
Bana bak Müfit, biraz sonra annemle beraber sizin iş yerinize geleceğiz. Yanımızda Neriman adında bir kız var.
Ya, sen
Ne yap, ne et, abime onun evlenmesi için ikna et, tamam mı?
Ee, yani ben mi? Ee, tamam, tamam, tamam. Bu hususta elimden geleni yapacağım. Merak etme Firdevs.
Vallahi elinden gelenin fazlasını yapsan iyi olur Müfitciğim.
Gördün mü?
Çünkü iş senin elinden gelene kalırsa hiçbir şey olmaz.
Sanki oğlunuza Merak etmeyin, zorla onunla evlenecek değilim.
Abimi ne yapıp ne edip ikna ediyorsun. İşte o kadar.
Ben gururlu bir insanım. Siz oğlunuzu bu salak kızla evlendirin.
Rica ederim. Ben salak filan değilim. Ben çok romantik bir genç kızım. Bu yüzden de sizinle kavga etmeyeceğim.
Reyhan, sen artık evine git istersen.
Gidiyorum. Gidiyorum ama çok pişman olacaksınız. Beni mumla arayacaksınız. Hatta şarjlı ışıldak da olabilir. Çünkü sık sık elektrik kesintisi olacak.
Yürü. Yürü hadi defol.
Oh, çok şükür. Dünya varmış. Sen onun sözlerine aldırma Neriman kızım. Bu zavallıcık küçükten beri böyleymiş. Üç yaşındayken tepe üstü düşmüş.
Önemli değil efendim. Ben hayırlısıyla bir an önce evlenip şu kızlık soyadımı değiştirmek istiyorum.
Niye? Soyadın nedir?
Ee, başından aşağı kaynar su dökülmez oğlu.
Diyorsun. Aa, bence de haklısın Nerimancığım. Sen bir an önce evlenip soyadını değiştir bence.
Ya.
Bibiş hazır ayran.
<laughs> Ha, sallama o zaman.
Resmen sallama ayran ya. Kek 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 kek. Sen alay et bak. Hop çıkarıyorsun. Suyun içine daldırıyorsun, sallıyorsun. Ayran oluyor.
Aa, ayran oldu.
Ya iron, iron.
Bu da işkembe dondurması. Çok güzel.
O da bir şey mi? Bakın kutu rakı bile yapmış adamlar.
Herif tam bir gıda çılgını ya.
İyi, iğrenç.
Aa, kanka be.
Ne var?
Bak e, benden sana bir dost tavsiyesi.
Hmm.
Eğer karşına Neriman diye bir kız çıkarsa sakın kaçırma onu, olur mu?
Niyeymiş o? Kızların Neriman olanı çok mu değerli oluyor?
Evet. E, öyle oluyor. Yani bu Batman, Superman gibi bir isim değil mi? Böyle Neriman. Yani kahraman ismine benziyor değil mi?
Ah, şu anda hafiften böyle yağmur çiseliyor olsaydı ve fonda da Love Story filminin müziği çalsaydı. Ne güzel olurdu değil mi?
Ah, evet çok güzel olurdu. Hatta ortada keman çalarak yürüyen bir adam olsaydı daha bile güzel olurdu. Üy.
Ah evet. Keşke on sekizinci yüzyılda yaşıyor olsaydık. O dönem kim bilir ne romantikti değil mi?
Merak etme Neriman kızım. Benim Mazhar'ım minik kuşum da çok romantiktir. Küçükken odasının duvarlarına Sezen Cumhur Önal posterleri asardı hep.
Ya!
Tabii ya. Ayrıca abim şiir okumayı da çok sever. Bir oturuşta beş yüz altı yüz şiir okumadan kalkmaz.
Hmm.
Ne kadar güzel. Desenize Mazhar Bey'le çok iyi anlaşacağız.
Bundan eminim. Evlenince Romeo'yla, ay neydi onun adı, Şöbiyet miydi, Juliet miydi? İşte aynen öyle olacaksınız. Hadi, artık gidelim de minik kuşumla bir an önce tanışın.
Hadi
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El